Merhabalar değerli arkadaşlar. iki bin on altı Eylül D U S Birincisi Diş Hekimi Hüseyin Egemen Kılıç'la birlikteyiz. Egemen hoş geldin.
Merhabalar, hoş bulduk.
Tebrik ediyorum. Hayırlı olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Ee, seni kısaca tanıyabilir miyiz Egemen?
İsmim Egemen Kılıç. iki bin on beş Ankara Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi mezunuyum.
Evet. Ee, kaç net kaç puan geldi?
yüz yedi nokta yetmiş beş net, yetmiş bir puan.
Temel kaçtı? Klinik kaçtı?
Ee, temel otuz bir nokta beş net, klinik yetmiş altı nokta yirmi beş net.
Evet, klinikten üç yanlışın vardı galiba.
üç yanlış, evet.
Çok güzel, tebrik ediyoruz. Peki neler hissediyorsun?
E, güzel bir duygu tabii. E, uzun bir süreç sonunda başarılı olmak güzel bir şey.
Emeklerinin karşılığını almak.
Evet.
Evet, tekrar hayırlı olsun. Ee, peki Egemen, e, sınavı değerlendirir misin? Sence nasıl bir sınavdı?
Yani aslında e, önceki Ö S Y M sınavlarına benzer bir sınavdı. E, hatalı sorular gene vardı. Her sene tabii olabiliyor.
Bu sefer biraz daha yüksekti herhalde.
Temel bilim bu sene biraz sayısı yüksekti, özellikle tabii klinik bilimlerde.
Evet.
Temel bilimler biraz daha önceki senelere göre zordu diyebilirim ama sorular daha temizdi.
Evet.
Klinik bilimlerde daha kolaydı fakat hatalı soru vardı.
Evet. Ee, sınav sürecini değerlendirir misin? Nasıl bir sınav süreci yaşadın? Sınavı nasıl yönettin?
Sınav süreci aslında benim iyi geçti genel olarak. Ee, o anda işte zor sorulara, hatalı sorulara fazla takılmadım. Zor sorular denk geldiğinde moralimi bozmadım, devam ettim. Yani böylelikle sınavı daha verimli geçirdim.
Evet.
Daha önceden de bunu zaten düşünmüştüm. Bu şekilde soruların gelebileceğini.
Evet, hazırlık.
O şekilde rahat bir süreç geçirdim.
Rahat bir süreç yaşadın.
Evet.
Evet. Peki ne zaman çalışmaya başladın Egemen?
Yaklaşık bir yıl oldu. Ekim ayında başladım.
Ekim'de başladık, dönemin başında başladık. Peki hangi kaynaklardan çalıştın?
Ben DUSDATA kaynaklarını kullandım sadece.
Evet. Ee, nasıl bir sistemle çalıştın? Çalışma programın hakkında biraz bilgi verir misin?
Yani aslında dersleri gördükten sonra e, klasik olarak hocaların da önerdiği şekilde tekrarlarımı yaptım. Daha sonra da soru çözümünü yaptım.
Evet.
O şekilde böyle ara ara sürekli her dersi belli aralıklarla tekrarlayarak sınava kadar ilerledim.
Tekrar ve soruyla birlikte.
Tekrar ve soru şeklinde.
Evet, peki. Bu süreçte motivasyonunu nasıl sağladın?
Motivasyonumu yani aslında bunu bir normal basit bir sınav olarak düşündüm. Bu şekilde geçici bir süreç. Bu süreçte çalışmaya başladım. Yani motivasyonumun düştüğü zamanlar oldu tabii.
Evet.
Ama o bir şekilde kendimi tekrar motive etmeyi başardım. Motivasyonum da evet geçici bir süreç sonuçta.
Bunların geçici olacağını düşünerek, evet.
Motivasyonun da çok önemli olduğunu düşünüyorum bu sınavda.
Evet, evet. Ee, peki denemeleri nasıl değerlendirdin? Denemelere girdin mi? Denemelerin e, bu süreç içerisindeki önemi hakkında neler söylemek istersin?
Ben bütün denemelere girdim. Dershanede girdim bütün denemelere. Ee, çok önem veriyordum zaten bir sene içinde.
Ee, denemeler tabii sınavın bir provası olarak gördüm. O yüzden sınav yönetimine de katkısı olduğunu düşünüyorum denemelerin.
Evet.
Sınavı, yani bir soruyu yanlış yaptığım zaman yazıyordum yanına mesela kitapçıkta. Bu soruyu neden yanlış yaptım? Bilgi eksiği mi? Dikkat hatası mı? Bu şekilde eksiklerimi tamamlayarak sınava kadar ilerledim.
Soruların da analizini yaparak.
Evet. Yani neden yanlış yaptığımı hep yazıyordum yanına.
Evet.
Böylelikle eksikleri tamamlamaya çalıştım.
Evet, çok güzel. Ee, peki son dönemi nasıl değerlendirdin?
Son bir aylık süreçte kampa katıldım.
Evet.
E, kampın da faydasını gördüm.
Evet.
Sınava e, az bir süre kala bizi iyi bir şekilde motive etti kamp. Yani bu son dönemi herhalde en iyi orada değerlendirebilirdim.
Diye düşün. Evet, çok güzel. Peki bu dönem hazırlanan arkadaşlara neler önermek istersin?
Bu dönem hazırlanan arkadaşlara düzenli bir şekilde çalışmalarını, soru çözümüne de konu tekrarı kadar önem vermelerini öneririm. Denemelere girmelerini öneririm. Motivasyonlarını yüksek tutmalarını öneririm. Bu şekilde.
Evet. Peki son olarak neler söylemek istersin Egemen?
Son olarak bana her zaman destek olan aileme öncelikle teşekkür ediyorum. Daha sonra arkadaşlarıma, dostlarıma ve DUSDATA ekibine, hocalarıma, herkese çok teşekkür ederim.
Peki tekrar hayırlı olsun. Teşekkür ediyoruz biz de.
Sağ olun.